CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda görev çubuğunu kilitlemenin dört yolundan bahsedeceğim sizlere. Görev çubuğu bilgisayarda çalışırken en önemli araçlardan biridir. Açık olan uygulamalara geçiş yapabiliriz. Saat ve tarihi görebiliriz. Bilgisayarın ses kontrolünü ve ağ bağlantılarını denetleme gibi pek çok işi görev çubuğundan yönetebiliriz. Lakin bizim yaptığımız görev çubuğundaki ayarlar çok önemlidir. Çünkü alışkanlıklarımızı görev çubuğuna yansıtırız. Görev çubuğunun konumu, görev çubuğunun boyutlandırılması, bunlar kullanıcı için kişisel ayarlardır ve birilerinin bilgisayardaki bu ayarı değiştirmesi kullanıcının istemediği bir durumdur. Bununla birlikte kişiselleştirilmiş bir görev çubuğunun değiştirilmesini engellemek de mümkündür. İşte bu videomuzda görev çubuğunu kişiselleştirdikten sonra görev çubuğu nasıl kilitlenir konusuna değineceğiz. İlk yöntemimizi göstermek istiyorum. Görev çubuğuna sağ tıklarız ve görev çubuğunu kilitle diye bir ayar vardır. Görev çubuğunu kilitlenin yanında bir tik varsa görev çubuğu kilitli demektir arkadaşlar. Bakın, görev çubuğunu kilitleden bir kere tıklıyorum ve görev çubuğunu kilitlede tik kaldırılmış oluyor. Görev çubuğunun kilidini açtık. Görev çubuğunun kilidini açınca ne yaparız? İstediğimiz boyuta getiririz veya sürükle bırak yöntemleriyle görev çubuğunun taşınması sağlanır. Görev çubuğunu kilitle dediğimizde bu taşıma işlemlerini ve görev çubuğunun boyutunu büyütme işlemlerini yapamazsınız. Görev çubuğunu ilk bu yolla kilitledikten sonra başka yöntemleri var demiştim. Ayarlardan yapabiliriz arkadaşlar. Başlat menüsü, ayarlar, kişiselleştirme, görev çubuğuna tıkladıktan sonra burada görev çubuğunu kilitle menüsü var arkadaşlar. Buradaki anahtarı kapalı konumuna getirirsek gördüğünüz gibi görev çubuğunun kilidi açık olur. Lakin görev çubuğunu kilitle açık olursa görev çubuğunu kilitlemiş oluruz. Yani görev çubuğunu kilitlemek istiyorsanız buradaki anahtarı açık konumuna getirmelisiniz. Bundan başka yolları var mı? Evet arkadaşlar. Bir başka yolu da Regedit ile yapmaktır. Bunun için web sayfamıza gidiyoruz arkadaşlar. İlgili başlık görev çubuğunu kilitlemenin dört yolu. Makalenin sonunda size bir indirme sundum. Buradaki indirmeden Regedit kaydını indirebilirsiniz. Kendiniz çalıştırmak istiyorsanız, Regedit'i kendiniz değiştirmek istiyorsanız buradaki anahtarı şuradaki search ikonuna tıklayaraktan bu Regedit kaydını kopyalayıp dilerseniz Regedit'ten kendiniz değiştirebilirsiniz. Burada nasıl değiştirebileceğinizi anlattım. Lakin Regedit kaydını çalıştırmanız daha kolay olacaktır.
Görev çubuğu kilitle zip dosyasını indirdikten sonra sağ tıklıyoruz. Buraya ayıkla diyoruz. Ardından bir klasör çıkacaktır. Şifreli bir zip dosyası vardır. Burada şifre ceofix diyorum arkadaşlar zaten. Burada ayıkla diyorum. Şifreyi sorduğunda ceofix yazıyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, görev çubuğu kilit aç reg, görev çubuğu kilitle reg dosyaları var. Görev çubuğu kilitle reg'e çift tıklıyorum ve kayıt defterine otomatik olarak bu kayıt işlenecek. Devam etmek için evet ve başarıyla kayıtlar eklendi penceresine de tamam butonuna tıklıyorum. Değişiklikleri görmek için dosya gezginini yeniden başlatmamız gerekiyor. Benim sağ tuşumda Explorer'ı yeniden başlat var. Bu sebeple oradan başlatacağım. Görev yöneticisinden de başlatabilirsiniz arkadaşlar dosya gezginini. Şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi görev çubuğu kilitle ve görev çubuğu ayarları artık pasif oldu. Reg kaydından yaptığımız biraz daha farklı bir kilitleme yöntemidir. Görev çubuğu ayarlarını da yasaklamış oluyoruz yani reg kaydında. Buradaki kilidi görev çubuğu ayarları ve görev çubuğundan kilitleri kaldırmak için görev çubuğu kilit aç reg'e bu sefer çift tıklıyoruz. Ve kayıt defterindeki kayıtlarda değişiklik yapıyor. Şimdi yeniden dosya gezgini başlatmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi görev çubuğu kilitle ve görev çubuğu ayarlarını kilitle yasağını kaldırmış olduk. Bu videomuzda da size görev çubuğunu kilitlemenin dört yolundan bahsettim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı da unutmayın. Aksi halde yine de bildirimleri alamayacaksınız ya da kısıtlı alacaksınız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.